Burayı sarı yapacağım o zaman.
Sonra benimkini sarı yapacağım kendim.
Sen sarı mı yapacaksın? O zaman ben acele edeyim. Burayı hemen sarıya boyayayım. Şurası sarı olsun bakalım.
Baba benimkini de ister.
<laughs> Aryacığım, canım Arya benim, dur. Bunu da böyle yapalım ya. Dur bakalım. Sarı sarı oluyor. Tamam. Oldu mu kızım seninki de?
Dur. Bitiyor benimki.
Arya ben sapsarı yaptım Aryacığım. Aslında mantarın altı gri olur ama bu böyle sarı bir mantarmış Arya. Tamam mı?
Sarı mantar yap ama gri olsun bir de.
Ama bu biraz zehirli galiba Aryacığım.
Bakayım.
Bak bunu yerse herkes karnı ağrır.
Neden?
Bu çünkü sarı bir mantar. Mantarın beyaz gri olması lazımmış galiba. Tamam mı?
Baba.
Efendim.
Burayı da gri yap istiyorum.
<laughs> Ay, yerim.
Tamam mı?
Bakayım seninkine. Ay çok güzel. Sen ne renkle boyuyorsun? Ben kırmızıyla boyuyordum. Benim kırmızımı aldım. Domatesim kızaramadı. Tamam. Hay ben şu şeyi yapayım yeşille.
Hayır.
Yeşille şurayı boyamak isterim Arya'cığım, şurayı. Burası.
Tamam. Önce içini boya, tamam
Bu kırmızı mı?
Kırmızı yap.
O zaman domates kırmızı olsun. Tamam, kırmızı yapıyoruz domatesi. Arya ne yapıyor bakalım acaba? Arya ne yapıyorsun sen? Lay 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 lay. Arya benim domatesim kıpkırmızı olmaya başladı.
İşte öyle de öyle olur.
Öyle olur mu?
Evet.
Tamam o zaman ben kırmızı renk yapıyorum şimdi. Ama her tarafını güzel boyamaya çalışıyorum Arya'cığım. Böyle böyle böyle.
Baba.
Efendim bir tane.
Roka çok sağlıklı.
Roka mı?
Evet.
Arya ben çok seviyorum rokayı ya. Arya'cığım.
Biz sakı yiyoruz değil mi baba?
Evet.
İkimiz yiyoruz.
Roka yiyoruz. Arya'cığım rokayla biz sabah kahvaltıda yiyoruz. Öğlen yemekte yiyoruz. Akşam yiyoruz. Çok güzel yiyoruz değil mi Arya'cığım?
Evet.
Hiç hasta oluyor muyuz Arya'cığım?
Yok.
Hiç hasta olmuyoruz çünkü vitaminli besleniyoruz.
Dondurma yersen diyor anne, hasta olursun.
Arya'cığım bak profesör doktor çıktı. Dedi ki bunlar dedi artık değişmeli dedi. Birincisi dondurma asla ve asla sağlığa zararlı değil. Biz dedi dondurmayı dedi hastalarımıza bile öneriyoruz dedi. Dondurma dedi yaz kış yenilmesi lazım bir besin dedi Arya'cığım. Yaz kış.
Kuş.
Terliyken yenmesi sadece rahatsız edermiş. Kaldı ki dondurma yerken birazcık ılık süt ya da normal ılık oda suyu, oda sıcaklığındaki bir su ile içilirse, yani suyu da yudumlarsan hiç hasta olmazsın. Biz zaten öyle yapıyoruz. Hiç hasta oluyor muyuz Arya'cığım?
Hayır.
Çünkü biz vitaminle besleniyoruz. Arya, benim domatese bakar mısın? Bak benim domates kıpkırmızı oldu.
Yeşil istersen bana.
Yeşil alacağım. Tebrik ediyorum seni. Nereden bildin yeşil alacağımı?
Yeşil.
Bak çünkü burasını yeşil yapacağım. Çok tebrik ediyorum Arya'cığım.
Sana önce bitir, sonra bana ver, ben de yapayım.
Tamam. Sonra da sen boya, olur mu bir tanem?
Ben bile batırıyorum.
Senin nasıl oluyor çok merak ettim senin. Bakayım. Baktım, bir daha çevir göster, bir daha göster. Aa, çok güzel. Harika. Benim boyama kitabım arkadaşlar.
Dilini kırmızı yapmam gerek.
Evet, kırmızı orada. Benim boyama kitabım arkadaşlar bitmiş. Arya kendisinden bana bir tane sayfa verdi. Arya'nın verdiği sayfayı boyuyorum ben şimdi. Değil mi kızım? Babasıyla paylaşıyor benim kızım. Değil mi? Oradan bir tane sayfa aldık arkadaşlar. Domatesimiz böyle oldu. Ama Arya'cığım, kırmızı nerede kırmızı? Şu mu kırmızı?
Hayır.
Hayır, şurada da varmış kırmızı. Orayı da boyayalım kızım.
Ama baba. Bak bak.
Evet.
Orada da boya.
Tamam.
Sonra ben yapayım.
Yap güzelim. Al kırmızıyı.
Hayır baba.
Efendim.
Buraya ya.
Arya'cığım orayı ne renk yapacağız bilemedim. Orayı gri mi, gri mi yapacağız? Orada gülümsüyor mu? Dişi gibi sanki böyle domatesin dişi.
Ver, ver.
Bak buraya koydum şeyi. Tamam, burası da bu renk olsun, gri olsun Arya'cığım, olur mu?
Peki, tamam peki.
Tamam.
Çok güzel.
Çok güzel oldu. Evet. Arya, mantarı sapını ne renk yapsam? Mavi yapabilir miyim?
Evet.
Mavi mantar sapı olur mu acaba? Ama biz yapıyoruz işte. Tamam. Burayı mavi yapıyorum. Güzel mi Arya'cığım?
Çok güzel.
Baba benimki bitti.
Aferin sana kızım. Kahverengiye mi boyadın onu?
Evet, bir de kırmızıya boyadım. Kırmızı komik olmuş birazcık.
Ben maviye boyadım.
Dur baba. Sana bir şey vereceğim dur. Baba çıkarttım. Bak.
Keşke çıkartmasaydın. Elim boya olacak yavru kuşum.
O zaman nasıl koyacağım?
İşte bak onun için dedim güzel kızım.
Koyayım mı?
Dene bakalım.
Böyle de kullanabilirsin.
Tamam o zaman öyle kullanalım. Tamam onu koy istersen, bunu turuncu yapıyorum ben.
Bunu da.
Bununla boyuyorum.
Hayır.
Neyle boyayayım?
Hayır.
Tamam ver bakalım onunla boyayayım. Ver.
Mor oldu.
Tamam mor olsun, burayı mor yap.
Hayır.
Ay boyadım artık.
Burayı.
Boyadım artık kızım.
Bak burada da var.
Evet. O ne renk?
Burası.
Kahverengi mi?
Orada bak.
Tamam alacağım bunu şimdi.
<sighs> Ben sana verdim.
Tamam.